Merhaba arkadaşlar, uzun süredir görüşmüyoruz. Video fikri çok bulamıyordum. Bugün sizinle birlikte makyaj rutinim çekiyorum. Makyaj rutinim, evet. Ve bugün size nasıl makyaj yaptığımı, yani neler kullandığımı göstereceğim. Saçımı bugün çok beğenemedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ama bundan da çok emin olamadım. Belki şuraları pelik falan örürüm, bilmiyorum. Makyaj yapınca sonuca bakacağım. Şimdi şöyle yapıyorum. Küçük aynamı alıyorum önüme. Önümde de büyük ayna var ama küçük aynayla daha iyi göreceğim. Birinci olarak primer'la başlıyorum. Ben primer olarak Revolution Glow kullanıyorum. Evet, makeup serum, yani makyajdan önce primer olarak. Hatta ben bunu <laughs> bitirdim, bayağı iyi nemlendiriyor. Şöyle. Aslında ben serum sürecektim suratıma ama neyse, çok nemlendirmeyeceğim. Benim suratım zaten çok nemli bir yapısı var gerçekten arkadaşlar. Çok yağlı bir surat yapım var, yani yüz yapım. Bayağı fazla sürdüm. Şu burada sivilcem çıkmış ya. Şurada bilmiyorum, kaşımın ortasında hep çıkıyor, indiği kadar gibi. Şöyle süreyim, pütür pütür oluyor sonra. Yani ne işe yarıyor diye sorarsanız. Sonra pütür pütür oluyor. Bu ne? Şimdi arkadaşlar ben direkt kapatıcıya geçiyorum. Fondöten falan kullanmıyorum suratım için. Kapatıcı olarak Maybelline New York'un Eraser 05 numaralı şeyini kullanıyorum. Reklam değil bu arada hiçbiri. Şöyle ben kapağını çıkardım çünkü çok çabuk bitiyor gerçekten. Şöyle göz altıma sürüyorum birinci. Kapatacağım yerleri. Göz altım. Burnuma sürüyorum çünkü gerçekten burnumda en çok siyah nokta falan var hani. Şöyle şurada sivilce var. Şuraları. Evet, burada bir şey izi var. Sivilce izi var. Buralarda neler var? Evet, bu kadar. Çok kullanmayacağım. Kalanını ise şöyle sürüyorum öyle bir yerlere. Evet. <laughs> Sonra birinci elimle yaydırıyorum şöyle ki daha iyi güzel yayılsın şöyle. Zaten elim emmiyor bir şey falan hani.
Şöyle kaşımın ortasına. Çünkü bilmiyorum, kaşımın ortasında da siyah noktalar var. Bunlar ne, hiç bir fikrim yok. Şöyle burnuma yapayım. Burnumu böyle fondöten gibi sürüyorum. Göz altlarımı da morlukları kapatması için. Şu an bu elimi niye kullanıyorum bilmiyorum. Evet. <laughs> Böyle oldum. Sonra fırçalıyorum. Şöyle bir fırça kullanıyorum. Bronzer fırçası gibi bir şey. Ay, bronzer kullan. Aslında ben bronzer var bende ama kullanmıyorum. Bilmiyorum niye, pek şey değil yani, günlük makyaj ya hani. Ben okula giderken de böyle, hayır canım, o kadar makyaj değil. Okula giderken arada kapatıcı, rimel falan, o kadar. Arkadaşlar, ben biraz hastayım, o yüzden bilmiyorum, sesim belki değişik geliyordur. Neyse, şimdi dağıttım. Şimdi arkadaşlar, bundan sonra ben allığa geçiyorum. Yani öyle yapıyorum. Genelde allık olarak yazısı silinmiş. Ama daha yeni aldığım Revolution'ın allığı. Bakın böyle, bilmiyorum tanıyacak mısın ama Revolution'ın. Doğru söylüyorum herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Şöyle. Şöyle bol bol şuraları sürüyorum genelde. Göz kapağımı. Da çok geldi. Tamam. Şöyle şuraya. Arada bronzer kullanabilirim arkadaşlar ama çok arada hani. Çok özel günlerde, böyle düğün, toplaşmalarda, aile toplantılarında. Aile toplantısı mı? İşte mesela bir yere gideceksek, özel bir yere, mesela restoran falan, o gibi yerlerde şey diyorum hani bronzer daha keskin göstermek için. Ama günlük makyajım da bunları kullanıyorum. Şimdi birinci elimle yayıyorum. Sonra fırçaya geçiyorum. Burada ben hangi rengini kullanıyorum bilmiyorum ama bu sanırım peach, pink top gibi bir şey. Hani pembe, şeftalimsi bir renk gibi. Şöyle elimde <laughs> bokunu çıkarmayalım. Yani doğru yapıyorum herhalde, bilmiyorum. Ben böyle kullanıyorum. Çok oluyor yoksa. Makyajım güzel olmazsa şu an yaydırdım böyle bayağı bir. Şöyle çok pembe eskiden yapıyordum ama artık çok yapmıyorum, bilmiyorum niye. Neyse ne, şimdi ise kaş jeline geçiyoruz. Essence kullanıyorum şöyle. Bu bayağı iyi. Burada hiç kaşlarımı dökmüyor. Bunu ben bunu açayım en iyisi. Açtım, nasıl açtığımı sormayın. Açtım öyle bir şekilde.
Ellerim kremimsi olduğu için hep bu sorunu yaşıyorum. Şöyle kaldırıyorum şöyle. Kaşlarımı sabitliyorum çünkü kaşlarım bilmiyorum bana çok kalın geliyor. Annem de kaşlarını alma diyor. Yani tabii ki de o kadar ince değil. Oy arkadaşlar ben bilmiyorum birkaç 3-4 ay önce falan kaşlarımı almıştım ve böyle nasıl diyeyim? Kaşlarım böyle çizgi. Yani bildiğiniz çizgi gibi. Gerçekten çok pişman oldum sonra. Ben farkında değilim öyle. Güzel oldu falan zannediyorum. Annem, herkes bütün yakınlarım diyor kaşlarını mı aldın sen? Çok kötü olmuş falan yapıyorlar. <laughs> Evet. Evet. Şimdi ise arkadaşlar bir şey unutmadım. Evet. Şimdi eyeliner çekeceğim. Ben okula giderken falan eyeliner çekmiyorum ama böyle kahverengi eyeliner. Bu Bell London DM'den almıştım bunu da. Şöyle ama bayağı iyi bu arada. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Tekte çektim şu an. Şöyle tırnağımın ucuyla uzatıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Tekte çok güzel oldu şu an. İnanmıyorum. Oha. İlk defa oluyor böyle. Arkadaşlar ben şey sürmeyi unuttum. Pudra sürmeyi unuttum lan. Üf arkadaşlar. Bakın ben demiştim bir şey unuttum diye. Diyorum niye bu makyaj böyle oldu? Ah, arkadaşlar neyse şimdi pudra çekeceğim. Arkadaşlar pudrayı ben en önce çekiyorum bu arada. Pudra olarak da Ventilt kullanıyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Nasıl unuttum pudra çekmeyi ya? Her video çektiğimde aksilik olacak yani. Olacak. Şöyle tırtırın şeyini kullanıyorum. Tırtırın fondötenini fondöten kullanmadığım için çok. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Çok ben böyle bol bol seviyorum sürmek. Neyse çok sürmeyeyim. Doğru yapıyorum herhalde, bilmiyorum. Ama ben böyle seviyorum çok. <laughs> Eyeliner gitti. Yaklaşık palyaçoya benzedim. Neyse. Okey. Burada tırtırın fondöteni çok iyi gerçekten. Ben sadece çok rengini tutturamamışım. Biraz koyu. Böyle çok güzel kaplaması var. Yumurta gibi. Ay dökülecekti. Birinci elimle yapıyorum şöyle. Sonra ise fırçayla. Burada benim fırça setim var. Sipariş ettim, daha gelmedi o. Yoksa hani şimdiye kadar böyle sadece 2-3 fırça falan kullanıyorum.
Şöyle eyeliner bir kez daha şöyle. <sighs> Arkadaşlar oldu mu? Burada ben makyajıma rahat bir saat harcıyorum ha. Ay bir gün makyajım çok kat kat oldu. Niye böyle oldu ya? Çok da şey oldu. Eyeliner. Keskin. Daha böyle. Hı. Böyle gibisinden. Neyse tamam. Şöyle yapayım geçsin. Şimdi arkadaşlar kirpiklerimi kıvıracağım. Bu benim günlük makyajım. Okula giderken de arada böyle makyaj yapıyorum. Şöyle. Burada benim kirpiklerim çok... Oha! Arkadaşlar bakar mısınız? Kirpiklerime serum kullanıyorum. Ay. Kirpiklerime... Ay kıstırıyorum yani. Niye acıyor? Kirpiklerime arkadaşlar serum kullanıyorum. Evet. Gözümün içinde ne var? Arkadaşlar gözümün içinde bir şey var. Bir dakika. Hı. Çıkardım, böyle siyah bir şey vardı. Neyse mi? Maskara olarak da Sky High kullanıyorum. Ama panorama da güzel almayı düşünüyorum. Yani ne bileyim. Of arkadaşlar burnum kat kat oldu. Bu ne? Kap kap şöyle oldu. Bilmiyorum niye. Neyse. Öyle. Burada ben bunu çok seviyorum ya. Çok güzel yapıyor. Evet. <sighs> Arkadaşlar çok uzun oldu. Bir dakika. Nereye gideceğim arkadaşlar ben de bilmiyorum. Giderim bir yere. Alışveriş falan. Bilmiyorum çünkü. <laughs> Gerçekten. Neyse düzeltirim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben video çekerken niye böyle oluyor? Arkadaşlar. Makyajın ağzına sıçtım. Neyse, burada makyaj temizleme şeyim var. Arkadaşlar ya. Oha abi ne olmuş? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben niye video çekerken olmadı makyajım? Gerçekten. Neyse üstünü daha değişik düzelttim. Arkadaşlar gerçekten inanmıyorum şu an, lanet bir şey. Çok sinir oldum. Arkadaşlar. Sanırım sizi bir hafta yine videosuz bırakacağım. Çünkü beğenmedim makyajımı. Ya. Nasıl düzelteceğim arkadaşlar? Şunu düzelteceğim. Kirpiklerim olmadığı zaman bunu sürüyorum ve daha iyi duruyor. Ben şimdi bunu düzeltip geleceğim arkadaşlar. Düzelttiğim şekilde böyle oldu. Üstünü sileceğim. Şöyle biraz kurusun. Böyle kaldırtıracağım, bir şey yapacağım işte. Evet arkadaşlar, burnum çok kapkara oldu. Niye bilmiyorum. Şimdi bir şey yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar highlighter'e geçiyoruz. Highlighter olarak Catrice'in kullanıyorum. Ay. Böyle süreyim. Bu benim bu arada ikinci şeyim. Ben bu Catrice'in ikisini bir tanesini bitirdim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şey. Şuralara sürüyorum. Ve göz pınarlarıma hafif. Evet. Burada ben bu hafta okula gitmedim çünkü hastaydım. Boğazım acıyor. Ama geçti sanırım artık. Bugün de okula gitmedim. Gerçekten. Şöyle. Ay arkadaşlar burnum felaket oldu. Gerçekten kamerada çok gözükmüyor ama gerçekten burnum çok kötü oldu. Ve parlamadı. Ama gözümü beğendim. Sadece şu hariç. Evet, bitmedi mi? Hayır, bitmedi. Şimdi ise Catrice'in dudak kalemi kullanacağım. Şöyle hangi rengi bilmiyorum. Ay. Pardon. <sighs> Şöyle asansörlü bir kalem.
Kesinlikle dudaklarımı hiç büyütmüyorum. Sadece ay bir dakika çevresinden. Ama şu ortasını dolduruyorum. Evet. Şöyle ve bugün arkadaşlar normalde ben şey kullanıyorum. Revolution'ın yine Chocolate Orange renkli bir gloss. Değil mi? Lip gloss. Evet, aynı şey. Ama bugün yeni aldığım NYX'in böyle çok değişik bir ürününü kullanacağım böyle. Çıktı şöyle. Wow. Burada gerçekten bayağı iyi. Ben çok seviyorum. Daha dün aldım bunu. Dokusu çok iyi. Yani bilmiyorum, tadı da çok iyi. Heh. Şöyle. NYX'in. Şöyle elim yapışkan oldu. Tırnaklarım da koptu. Arkadaşlar tırnaksız kaldım ve çok kötü duruyor, bilmiyorum niye. Bir şey söyleyeceğim. Makyajım bugün böyle mi oldu gerçekten? Çok berbat oldu. Bilmiyorum niye. Hiç beğenmedim. Burnum çok kapkak oldu. Şu rimelle yaşanan kötü oldu. Ama beğendim yine de azıcık. Şöyle. Yani makyaj yapmak terapi gibi geliyor. Seviyorum makyaj yapmayı. Böyle çıkacağım dışarı. Aslında bunun üstüne şey süreceğim. Lip gloss. Biliyorsunuz. <laughs> Annem kameraya çıkmak istemiyor. Şöyle. Böyle oldu. Yani bence oldu. Şu aksilik yaşanmasaydı. Ya pamuk çubuğu sileceğim.
Ama şöyle biraz yapacağım. Çok kap kap görünüyor. Şuralarını da yapayım. Böyle oldu makyajım. Şimdi şu gözümü falan düzeltip geliyorum arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim, bu siyah siyah şeyler ne? Tamam neyse, ben şimdi geleceğim. Makyajımı düzelttim ve böyle oldu. Saçım da böyle. <laughs> Çok değişik bir... Gerçekten makyajımı ikisi çok beğenmedim o kadar ama oldu yine de yani. O kadar kötü olmadı hani. Günlük makyajım gibi oldu. Düzelttim falan. Şöyle kombin <laughs> yaptım. Ve dışarı çıkacağım. Ay. Şöyle üstüme böyle bir ceket atacağım. Böyle hava sıcak bugün bayağı, o yüzden bunu giyeceğim. Şöyle. Ay. Şöyle. Değişik bir ceket. Şöyle önünü kapatırım şöyle. Oldu bence. Böyle arkadaşımla falan dışarı çıkarım belki. Bilmiyorum, arayacağım birazdan. Arkadaşımla olmazsa annemle dışarı çıkacağım. <laughs> Şöyle oldu. Ben çok beğendim. <laughs> Kombinimi ve saçımı beğenince benim gün, benim neşe. Neyse arkadaşlar, boş yaptım. Böyleydi. Böyle yapıyorum. Video fikri olsun dedim. Video fikrim yok. Yazın yorumlara, yazın arkadaşlar video fikri, mesela böyle kurabiye falan yapma. Öyle değişik şeyler yazın. Ve hepsine bakacağım. Ve çekmeye çalışacağım. Evet. Güle güle. Hepinize güle güle. <laughs> Neyse arkadaşlar, bayağı boş yaptım. Hepinize hoşça kalın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. %80'i videolarıma bakıyor ve abone olmuyor. Yani o yüzden lütfen abone olun. <laughs> Hani bana bakıyor. Bana bakıyor. Videolarıma bakıyorsanız. Hepinize hoşça kalın. Burada sonlandırmıyorum. Tam çıkacaktım. <laughs> Unuttum bir şey. Arkadaşlar, sabitleme sprey. Revolution'dan yine kullanıyorum. Ben bayağı Revolution seviyorum. Gerçekten tam çıkacaktım. Aklıma geldi. Biraz daha sıkayım.
Şöyle. Biraz daha. Suratım yaş. Şöyle. Şöyle yerlendireyim. Unuttum arkadaşlar. Alışmam bayağı zor olacak çünkü yeni aldım. Hiç kullanmıyorum yoksa. Çıkacaktım da tam. Neyse. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle. Hoşçakalın. Yeniden ve yeniden.